Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Kanala abone olanlar arasından birkaç kişiyle beraber video çekeceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Şu anda kanala abone olursanız İçinizden birkaç kişiyle video çekeceğim. Zaten kanala aboneyseniz de bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Evet, kanala abone olmayan arkadaşlarımız şu anda kanala abone olurlarsa, kanala abone olanlar da videoya like atarlarsa içinizden birkaç kişiyle video çekeceğim arkadaşlar. Bence bu fırsatı kaçırmayın derim. Neyse arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün şu hain polisi yakaladık. Zümrüt fabrikasından zümrüt çalan polisi yakaladık. Şu anda hapishanede. Fakir gel kardeşim, şu polisi görmeye gidelim. Bakalım neler yapıyor.
Tamam zengin, geliyorum.
Gel kardeşim, şu polisin yanına gidelim. Neden böyle bir şey yaptı sorular soracağım ona. Bakalım neden yapmış bunları. Şimdi anlarız. Anlatsın bakalım. Acaba çok mu paraya ihtiyacı vardı da benim fabrikamdan zümrüt çaldı? Kolay gelsin polis hanım.
Sağ olun zengin bey.
O hırsızlık yapan polis nerede?
İçeride zengin bey. Hapishanede.
Tamam, ben onu bir göreceğim. Evet, işte burada. Hey sen, buraya bak.
Buyurun Zengin Bey.
Neden hırsızlık yaptın ha? Söyle bakalım. Neden benim zümrüt fabrikamdan zümrüt çaldın?
Zengin Bey, bilmiyorum. Bir hata yaptım. Lütfen affedin beni. Bakın az sonra hakim bey gelecek ve benim kaç yıl hapishanede kalacağıma karar verecek. Lütfen Zengin Bey affedin beni. Bir daha böyle bir hata yapmayacağım.
Hayır. Seni asla affetmeyeceğim. Cezanı çekeceksin. Umarım hakim bey en doğru kararı verir ve 10 sene 20 sene hapiste yatarsın.
Hayır. Burada kalmak istemiyorum. Hele ki bunlarla. Beni bunlarla aynı hapishaneye koyamazsınız. Ben farklı bir hapishane istiyorum.
Yok ya, başka bir isteğin var mı? İstersen bir de hizmetçi falan tutalım sana. Ne dersin?
Olur vallahi iyi olur. Evet. Tamam, kabul ediyorum. Beni başka bir hapishaneye verin ve bana bir tane hizmetçi tutun.
Kes sesini kes. Burada kalacaksın. Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Öf ya öf. Kim bilir hakim bey bana kaç yıl ceza verecek.
Ya bu babamların da geleceği yok. Nerede kaldılar ya? Hala yakalayamadılar mı şu polisi?
Ya Arda az sonra gelirler, merak etme.
Ama ben bu zaman makinesini çok merak ediyorum. Zengin amcamın söylediği zaman makinesi ne işe yarıyor acaba? Ben gidip bakacağım ya, çok merak ediyorum.
Arda bak yapma. Babamlar çok kızar sana, bak yapma diyorum.
Hayır, ben gideceğim bakacağım, çok merak ediyorum. Acaba babam nereye koydu? Kesin saklamıştır, kesin. Ama onu bulmam lazım. Evet. Bu sandığın içinde yok. Burada da yok. Buralarda gizli bir sandık mı var acaba? Dur bir de bizim odaya bakayım.
Bu sandık da boş. Fırın da boş. Nerede ya bu, nerede? Yok. Acaba saatin arkasında gizli bir sandık mı var? Yo, orada da bir şey yok. İyi de babam şu zaman makinesini nereye sakladı? Öf baba öf, neredesin ya, gel artık. Şu zaman makinesi ne işe yarıyor çok merak ediyorum. He? Bu da ne? İşte bu zaman makinesi. Sonunda zaman makinesini buldum. Acaba ne işe yarıyor? Şimdi anlarız. Rüzgar! Rüzgar, zaman makinesini buldum. Rüzgar! Rüzgar, beni duyuyor musun? Ne oluyor ya? Rüzgar! Rüzgar dostum, beni duyuyor musun? Lütfen cevap ver. Olamaz.
He? Arda ne ara geldin?
Rüzgar, beni duyuyor musun?
Evet Arda, duyuyorum. Sen yukarıda değil miydin ya?
Rüzgar, az önce merdivenlerden indim, görmedin mi?
Hayır, görmedim.
Neyse, bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak Rüzgar. Rüzgar bak, elimdekini görüyor musun? Rüzgar bak, yine aynı şeyi yapıyorsun. Hı? Bu zaman makinesiydi. Yoksa zaman mı duruyor? İşte zaman durdu sanırım. Bunu elime alınca zaman duruyor. Dur bakayım, bir daha deneyeceğim. Evet, şimdi tekrardan elimden bırakıyorum. Evet, işte böyle.
Arda ne oluyor ya? Sen az önce bu taraftaydın. Ne ara oraya geçtin?
Rüzgar, daha sonra anlatacağım. Sadece şimdi anın tadını çıkartıyorum. Neyse. Evet, işte tekrardan zamanı durdurdum. Dur bakayım, birazcık şehri gezeyim. Bakayım dışarıda neler oluyor. Şu anda herkes donmuş bir vaziyette mi? İşte işçi de orada. Arabacı da. Hepsi donmuş. Evet, zaman makinesi ne işe yarıyor çözdüm. Vay be. Hiçbirisi hareket edemiyor. Bu zaman makinesi zamanı durduruyor. Dur bakayım. Şu polis merkezine gireyim. Bakayım içeride ne yapıyorlar. Kerem komisere falan bakacağım. Şimdi içeri girip ne yaptıklarını anlarız. Bakayım Kerem komiser ne yapıyor? Bu çok güzel bir şeymiş. İşte Kerem komiser de burada. <laughs> Donup kalmış. Herhalde silahına bakıyordu. Evet. Silahına bakarken donup kalmış. Bu zaman makinesi çok güzelmiş ya. Acaba babamlar nerede? Onları çok merak ediyorum. Burada da diğer polisler var. Onlar da donmuş. Şunlara baksana. He? İşte. Zengin amcam ve babam. Onlar da donmuşlar. Ya bu zaman makinesi çok güzel ya. Dur dur. Şu Salih ve ailesine de bakayım. İşte buradalar. Hepsi donmuş, hepsi. Bu hain polis de donmuş.
Bu zaman makinesini asla bir daha geri vermem, asla. İyi ki gördüm ya bunu, iyi ki buldum. Ne işe yaradığını da öğrendim. Şimdi ben bunu elimden bırakınca tekrardan zaman eski haline dönecek. Ama elime alınca tekrardan zaman duracak. Bu çok güzelmiş. Ne yapsam acaba şimdi, ne yapsam? Yapacak bir sürü şey var. Mesela şu anda zaman donukken istediğim her şeyi yapabilirim. İstediğim her şeyi de alabilirim. Bu zaman makinesini saklamam lazım. Babamlar benim aldığımı öğrenirse çok kızarlar bana. Ama asla öğrenemeyecekler. Artık ele geçirdim bir kere. Bu çok güzel bir şeymiş. Artık asla bırakmam bunu, asla. Neyse, şimdi en sevdiğim oyuncak ve en istediğim oyuncak. Gideceğim oyuncakçıya, o oyuncağı oradan alacağım. Zamanı durdurduğum için de beni fark etmeyecek bile. Evet, şuradan gideyim hemen. Bunlar da burada donuk bir şekilde kalsınlar. <laughs> Çok güzel ya bu, çok güzel. Herkes donmuş, herkes. Şuna baksana ya. Şehir sanki benim gibi. Çok eğleniyorum şu anda. Bu zaman makinesini daha sonra saklamam lazım bir yere. Evet. Babam bunu aldığımı öğrenirse beni var ya bir daha eve sokmaz. O kadar çok kızar ki bana. Hemen gideyim de şu oyuncağı alayım. He? Orada bir adam var. Onlar da ne? Ne oluyor ya? Sanırım bu bir madenci. Evet. Madenci taşı kırarken taşlar bile donmuş ya. Şuna baksana. Taş parçacıkları havada uçuyor resmen. Evet, madenci de donmuş. İşte burada bir su birikintisi var. Su birikintisi bile donmuş. Şuna baksana ya, bu zaman makinesi harika. Her şeyi donduruyor. Aklıma gelmeyecek şeyleri bile donduruyor. Mesela şu otu kırarsam ot da donar mı acaba? Bakayım. İşte ot bile dondu. Oha! Bu çok güzelmiş ya. Dur dur. Şunları da kırayım. Evet işte bu da dondu. Ben bu zaman makinesini asla geri vermeyeceğim. Çok beğendim. Neyse, gidip şu en beğendiğim oyuncağı o dükkandan alayım. Zaten sahibi bir şey fark etmeyecek. Ben gireceğim ve alacağım. Sahibi de donmuş bir vaziyette orada duruyor olacak. Çabuk çabuk çabuk. Diğer şehre gideyim hemen. Evet işte diğer şehre geldim. AVM orası. Oyuncakçı da AVM'nin içinde. Şimdi gideceğim ve AVM'den istediğim tüm oyuncakları alacağım. Zaten şu anda zaman donduğu için adam beni göremeyecek. Çabuk çabuk çabuk. Bu çok eğlenceli olacak. Zamanı tekrardan eski haline çevirdiğimde adam şok olacak, şok. Bakalım tepkisi nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum şimdi. Neyse, şuradan yukarı çıkayım da oyuncakçıyı bulayım. Burası kamera odası. Burası değil, üst kattaydı ya.
Ne alırsan 70 elmas. İşte burada bir tane mağaza var. Dur bakayım gireyim. Evet, buradaki adam da donmuş. Dur dur, bu mağazadaki her şeyi alacağım. Al şunları al. Adam eski haline geldiğinde şok olacak. Çabuk çabuk hepsini alacağım, hepsini. Evet, şunları da al. Bunu da ve bunu da. Son olarak bu. He? Orada elmaslar var. Dur şu elmasları da alayım. <laughs> Tamamdır. Şöyle şurada durayım ben, bekleyeyim. Şimdi zamanı eski haline getireceğim. Bakalım adam nasıl bir tepki verecek. Ve zaman eski haline gelsin.
Hı? Ne oluyor lan? Eşyalar nereye kayboldu? Elmaslar, elmaslar da yok. Olamaz. Kafayı yedim herhalde. Ne oluyor ya? Az önce burada bir sürü eşya vardı, elmaslar vardı. Nereye gitti bunlar? Bir anda kayboldular. Olamaz ya, olamaz. Acaba yorgunluktan hayal mi görüyorum ben ya? Evet. Günlerdir ara vermeden çalışıyorum. En iyisi ben bir eve gideyim dinleneyim ya. Bu eşyalar da nereye gittiyse artık. Neyse eve gidip dinleneyim. Güzel bir uyku çekeyim. Belki kendime gelirim sonra. Olamaz.
Oh, son anda zamanı dondurdum. Az kalsın yakalanıyordum. Neyse artık buradan gideyim. Çabuk çabuk çabuk. Adam korktu, çok şaşırdı. Neyse ben şu oyuncakçıyı bulayım da daha sonra da tekrardan eve geri dönerim. Şurada mı acaba oyuncakçı? Burada da değil. Herhalde üst katlarda. Dur bir bakayım.